Tanrı'dan başka hiçbir şey yok orada. Hiçbir canlı yok.
Ben askerlere siz resim çekeceksiniz diye leş toplatmam.
Karakolu yerle bir edeceksiniz. Kesin emir. Kendine göre nam saldığı bir yer var. O tepenin tam üzerinde. 600 komando havadan atlamaya başladı.
Bir tek hedefimiz var. Başı dik devlet, onurlu millet.
Hepsi Türk yargısının önüne çıkacak.
Ankara'daki karargâhtan, lambirli odalardan bilmem ne deri koltuktan sen orada olup bitenle ilgili karar veremezsin. Muharebe sahasından ne kadar uzaklaşırsa iş o kadar gevşer ve kimse o ruhu anlayamaz. Sonuç, saçı tarağı toplayıp gittiler. Şiddetli soğuk ve derin karlarda harekat bu seçkin kuvvetlerle yapılır. Bu ülkeyi falan kimse bölemez. Her gittiğimde orada bize öğretilenlerin hiçbirinin işe yaramadığını gördüm.
Biz beklemeyeceğiz. Yerleri belli. Gidip alacağız.
Hakurk'u ben güneyden kuzeye bizzat yürüyerek geçtim. Bizzat. Türk askeri kadar merhametli bir insan yok. Bunu herkes öğrensin. Türk ulusuna dayatırsanız onun çocukları da size bir şey söyleyecektir.
Size var ya, bu ülkenin sokaklarını, mahallelerini, caddelerini zindan ederim.